Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Sırıstat.com. Bozkır'ın sesi.
Dökün yaprağınızı, dallarım dökün. Akın, yaslı yaslı sularım akın. Bükün boynunuzu, bayraklar bükün. Bir alınmaz kalem vardı, yıkıldı. Durmadan çalkalanan bir kızıl deniz. Bir damla yaş gibi duruyor sessiz. Vatan ufkundaki en güzel çeyiz, en şanlı süs, baktım yarı çekildi.
Türk ve Dünya basınından Atatürk'ün özelliklerini anlatmak üzere Anadolu Lisesi öğrencilerinden Beyza Taş ve Şakir Emre Hıncal'ı kürsüye davet ediyorum.
Dünya Atatürk için söylenen sözler. Istırap çeken dünyada barış ve esenliği yeniden kurmak ve insanlığın yalnız maddi değil, manevi gelişmesini sağlamak isteyenler Atatürk'ün iman verici yön göstericiliğinden örnek ve kuvvet alsınlar. Herbert Menzing, Alman tarihçi.
Ona ordu yok dediler, yapılır dedi. Para yok dediler, bulunur dedi. Düşman çok dediler, yenilir dedi. Ve bütün dedikleri oldu Habib Sevük.
Çelik gibi azim ve gayreti, uzağa gören akıl ve hikmetle birleşmiş olan bu gerçek halk önderi ve devlet adamı, Anadolu dağlarının en uzak ve ıssız köşesindeki köylere bile başka bir ruh aşılamıştır. Erster Dergisi, Almanya.
Eşsiz kahraman Atatürk, vatan sana minnettardır. İsmet İnönü.
Atatürk öldü. Barış kubbesinin doğu sütunu yıkıldı. Artık evrende barışı kimse garanti edemez. Nitekim Avrupalı devlet adamları onun 1930'da yaptığı uyarı ve tavsiyeleri dinlememiş ve dünya 1939 yılında 2. Büyük Savaş felaketinin içine sürüklenmiştir. Sanarın gazetesi, Fransa.
Çoktan, pek çoktan beri bu millet bir oğlunun kişiliğinde böylesine kendini bulmamıştır. Yahya Kemal Beyatlı.
Çağımızın en büyük liderlerinden biriydi. Türkiye'nin dünyanın en ileri ülkeleri arasında hak ettiği yeri almasını sağlamıştır. General MacArthur, Amerika 1938.
Atatürk düşünceleriyle bitmeyen insandır. Orhan Seyfi Orhon.
Atatürk'ün ölümü yalnız Türk ulusu için değil, onun örneğine çok muhtaç olan bütün Doğu ulusları için de büyük kayıptır. El-Eyyam Gazetesi, Suriye 1938.
Gerçeğe giden bütün yollar onda birleşiyor. Onda tamamlanıyoruz. Ona sırtını çeviren düşünce bizden değildir. Cahit Tanrıyol.
Almanya Atatürk'ün eserine ve mücadelesine hayrandır. Onda tarihi eseri, özgürlüğü seven bütün milletler için bir sembol olarak kalacak kudretli bir kişilik görmektedir. Berlin Alman Ajansı.
Atatürk dinamik bir ruha sahiptir. Ona tutunan insan olduğu yerde kalmaz. Atatürk geliştirici bir düşünceye sahiptir. Onun arkasından gidenler geride kalmaz. Cemal Gürsel.